İpi iğneye bu şekilde hiç geçirmeyi denediniz mi? Yaşımız ilerledikçe gözlerimiz eskisi gibi görmüyor. Bakın bu yöntemleri deneyebilirsiniz. Bitmiş iğnedeki bitmiş ipi bu şekilde açın, içerisine takacağınız ipi geçirin. Sonrasında bir uç kısmını bitmiş bir uç kısmını iğnenin etrafında 2 tur çevirin veya 3 tur. Sonra diğer ucu bu şekilde çektiğiniz zaman diğer uzun ip iğneye takılmış oluyor bu yöntemle. Siz de denemek isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim. İhtiyacı olan bir arkadaşınız varsa bu videoyu da onlara gönderebilirsiniz. Bu yöntem aklınızda bulunsun, kaydedin, lazım olur. Kalemi elinize aldınız, yanlışlıkla böyle koltuklarınız, kanepeleriniz boyandı veya çocuklar yanlışlıkla böyle boyamış olabilir. Üzülmeyin sakın. Bakın bunun çok kolay bir çaresi var. Hemen bir miktar kolonyayı lekenin üzerine dökün. Kuru bir bezle de iyice böyle silin. Sonrasında tertemiz lekeden iz kalmamış olduğunu göreceksiniz. Lekeyi saatlerce ovmaya gerek yok. Koltuğu yıkatmaya gerek yok. Bu yöntemi deneyebilirsiniz.